Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi daha önce hiç yapmadığım ama yapmayı istediğim bir videoya karşınızdayım. Günlük vlog arkadaşlar. Yani gün içinde ne yapıyorsam onu şöyle bir 10 dakika içinde çekeceğim sizlere. Böyle güzel olacağını düşünüyorum. Gerçekten güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunu bir gün içinde 25, totalde de 40 like yaparsanız ikinci bir günlük vlog bölümü haftaya gelebilir arkadaşlar. Ve içinde bolca açıklama olacak. Öyle boş boş sadece beni izlemeyeceksiniz. Çok önemli açıklamalarım olacak. Atlamadan izleyin arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olun arkadaşlar. 10.000 abone olun da güzel gidiyoruz. Az önce dışarıdan geldim. Açıklamasını yapacağım zaten. Yarın doğum günü partim var. Onun için birkaç çeşit şey aldık. Görüyorsunuz yanaklarımdan falan anlayacaksınız. Hava çok sıcak arkadaşlar. Zaten maske bunaltıyor. Bir de sakın üstünüze bir şey geçirmeyin. Yani böyle kısa kolluyla şortla falan çıkın. Çünkü hava çok sıcak. Zaten maske yüzünüzü terletiyor falan. Çok sıcak hava gerçekten. O zaman hadi bakalım günlük vloga geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle günlük vlogumuza dışarıdan geldim. Çok sıcaktı. Bir Magnum alarak geldim. Magnum Klasik. Onu yiyerek başlayacağız. Pizza de başlamıştır diye açtım. Başlamış ama reklama girmiş. Ben de size yapacağım önemli açıklamaları açıklayacağım. Müzik alalım. Hastaymışım bak bunun tadına ya. Vallahi. Ama ben bu boşuna. Şöyle şu an kadar. Neyse arkadaşlar, çok yiyip konuşamama seviyesine gelmeyelim. İlk yapacağım açıklama arkadaşlar, yarın doğum günü partim var. Söylediğim gibi. Ve <clears throat> yarın vlog çekeceğim. Partimde bir ya da iki bölüm, maksimum iki bölüm bir vlog videosu çekeceğim. Vlog videomu seviyorsanız ben şimdi doğum gününde de çekmiştim. Yarın minimum bir, maksimum iki tane vlog videomuz gelecek. Bildirimleri açmayı unutmayın. İlk gelen videodan siz haberler olun. İlk açıklamam buydu arkadaşlar. Günlük vlogumuza dondurmaya başladık. İlk açıklamam buydu. İkinci açıklamam ise videomu çok seviyorsunuz. Özellikle Brawl Stars videomu teşekkür ederim. Ama Brawl Stars videoma gösterdiğiniz ilgiyi diğer videolarımda da gösterin lütfen arkadaşlar. Ki daha çok Brawl Stars gelsin. Son attığım Brawl Stars videosunda demiştim ki bir gün içinde 40, totalde 50 like yaparsak Brawl Stars'ta fark etmediğiniz detay videosu gelecek demiştim. Sanırım istiyorsunuz detay videosu. Bir gün içinde 47 like yaptınız. Sağ olun, var olun. Çok iyisiniz, adamsınız. Herhalde şimdi 50 like olmuştur. Totalde demiştim. Neredeyse bir günde 50 like yaptınız. Çok iyisiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ben de en kısa zamanda detay videosu çekeceğim Brawl Stars'la ilgili. İlk iki açıklamam buydu. Son açıklamamda yarın doğum günü Fatma Ayça da geleceği için kart açılım videosu gelebilir. Ertesi gün ya da yarın. Puslu olun yine.
Bunlar video açıklamalarıydı. Gelecek videolarla ilgili ve partiyle ilgili. <clears throat> Pardon. Neyse. Günlük vlogumuzun ilk bölümü böyleydi. O zaman ikinci bölümüne geçelim. Ve arkadaşlar an itibariyle dondurma yemenin üstünden bir yarım saat vakit geçmiş bulunuyor ve günlük vlogumuza devam ediyoruz. Günlük vlogumuza devam etmeden önce yine bir açıklama yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalımız 11 aboneye çok, çok yaklaştı. 8600 aboneye yakınız şu anda. Çok teşekkür ederim sizlere. Minnettarım. Abone olan herkese ve videolarımı izleyip beğenen herkese çok teşekkür ederim. Ama biliyorsunuz ki belli rakamlarda özel videolar yapmak lazım. Bende de 11 abone özel bir video kesin gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Kanala abone olun ki daha hızlı gelsin o video. 9000 abone olunca başlayacağım hazırlıklara. Güzel bir şey düşünüyorum. Bu bir şarkı olabilir. Kesin bak ihtimal vermiyorum. Sadece olabilecekleri söylüyorum. Şarkı olabilir düşünüyorum. Şarkı olabilir. Bir çekiliş olabilir. Bilmiyorum. Yani aklımda güzel şeyler var. 9000 abone olalım hızlıca. Başlayacağım onun hazırlıklarına da. Sonra 10.000 abonede de özel videomuz gelecek. Bunu açıklamak istedim. Siz de kanala abone değilseniz aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olun arkadaşlar. Videomu seviyorsanız tabii. Ve bildirimleri de açın ki bu hafta sonu gelecek vlog videolarından falan en hızlı siz haberdar olun. Hadi o zaman günlük vloga devam. Ya arkadaşlar geldim şu an. Konuşalım Survivor'ları çektiğimiz yerdeyim. Ve günlük vloguma devam ediyorum. Kitap okuyarak. Ben biraz okudum. O yaptığım açıklamanın üstünden bir 15-20 dakika geçti. Kitap okumaya başladım. Size de şu kitabı tanıtmak istedim. Gayet güzel bir kitap. Karaltı Çetesi'nin Peşinde diye müthiş bir kitap. Şöyle göstereyim. Karaltı Çetesi'nin. Mustafa Orakçı Levent serisini yazar. Levent serisini okuyorsunuz da onun yazarı arkadaşlar Mustafa Orakçı. Yani güvenli alabilirsiniz. Bakıyorum şöyle. Arkasında da şöyle bir sürü şey var. Bakın. Şöyle arkasını da okuyabilirsiniz. Sanırım okuyamazsınız ama yine de göstereyim. Şöyle bakın. Karaltı Çetesi'nin peşinde İstanbul Dedektifleri diyor. Böyle macera, dedektiflik tarzı kitapları seven arkadaşlarımız okuyabilir. Ben kitap okuyorum onun dışında günlük şeyde. Oyun oynuyorum ama oyun oynamayacağız tabii videoda. Çünkü videodayız yani. Bu günlük vlog videosu ama oyun oynuyorum. Biraz oynadım hatta. Şimdi biraz kitap okuyorum. Dediğim gibi günlük vloglarda. Ama günlük vloglarda demişim. Günlük anlarımda. Zaten fark etmişsinizdir. Konuşalım Survivor bölümünü çektiğim yerdeyim şu anda. Konuşalım Survivor'ların neredeyse hepsini burada çekmiştim. Ayça'ya çektiğim dışında tabii. Bir tane de Ayça'ya çektiğimiz vardı. Böyle konuşarak kitaplar çok bir şey anlamıyorsun diyecek olursanız pek anlamıyorum. O yüzden bırakıyorum. Zaten okumuştum. O açıklamalardan bir zaman geçince. Onun dışında dediğim gibi video izliyorum, oyun oynuyorum. Onları da aralarda yaptım zaten. Günlük vlog. O zaman gelin sizi başka bir odaya götüreceğim. Bir saniye. Başka bir oda dediğim deminki odanın aynısı. Başka bir oda derken arkadaşlar deminki odanın aynısından bahsediyordum. Şimdi size bir şeyler göstereceğim.
Doğum günümde bana getirilen, doğum günüm ya asıl yarın değil, doğum günüm birkaç gün önceydi. Bana getirilen hediyelerden bir tanesi. Bakın çok tatlış bir ayıcık anahtarımız var. Onun dışında şekerlerimiz var. Maşallah gayet güzel bir hediye bakın. Yine bunlar da çiçek sepetinden geldi. Gayet güzel. Arkadaşlar bunları böyle göstermek istedim. Onun dışında bir de çikolatalar vardı ama onları şimdi bulamam. Mutfakta sanırım onlar. Ve bunları göstermek istedim. Doğum günümde başka neler geldi diye. Başka şimdi hiçbir şey gelmedi. Hatta sizler için sürpriz olacak sizlere de biraz. Sizler için bir tane şuradaki paketimden, paketlerimi burada bulunduruyorum, kart paketlerimi. Kart açalım. Sizler için bir tane değişiklik olsun. <laughs> Videonun içinde kart açılımı olsun. Sarı var. İnşallah olmayan bir şey değil de Ayça'yla birlikte çıksın bu ya. Bakıyoruz Sandy Sandy. Oha! Oha ama bu kart açılım videosu diye vlogda rastgele açtım. Bir pakette iki Sandy çıkıyor. Çok iyi arkadaşlar. Oha be. Ulan keşke kart açılımını açsaydım. Arkadaşlar şuna bakın. Sandy Sandy bir pakette iki Sandy çıktı. Onun dışında yine günlük şeyde böyle kartlarımı da açıyorum video dışında ama çok açmıyorum. 3-4 tane açmıştım. Bu 5. oldu sanırım. Dedim gibi yarın kart açılımı da geliyor. Ayça'yla bir arada olacağımız için. Böyle bu odada yine sizlerle gelen hediyeyi gösterdim. Bir tane Sandy çıktı ve gayet iyi. Onun dışında bir tane kart açtık. İki tane Sandy çıktı bir pakette. Yuh yani bu kadar şans olmaz. Ben şunu bir çöpe atayım. Başka o zaman vlogumuzun diğer bölümlerinde görüşelim. Ve arkadaşlar vlogumuza devam ederken ben de müzik dinliyordum. Ama vlogumuza tabii ki sizlere açıklamalarım olduğu için çıkıyorum. Yine boş zamanlarımda, günlerimde müzik dinliyorum. Müzik rıngıdası siz de dinle. Çok severim ben müzik dinlemeyi. Aynı zamanda bir yandan da söylerim falan oynarım. Seviyorum müzik izlemeyi. Müzik dinlemeyi. Onun dışında zaten demin dediğim birkaç dakika, belki bir saat olmuştu. Bir iki saat önceki çektiğim dondurma yerken vloglar reklamdaydı. Böyle boş zamanlarımda sevdiğim dizileri izliyorum. Bunlardan biri de Pis Yedili. Bakın görüyorsunuz zaten isim yerini gösteremedim. Neyse biliyorsunuzdur zaten. Pis Yedili izliyorum. Onun dışında başka izlediğim diziler de var. Onları izliyorum. Boş zamanlarımı da böyle geçiriyorum yani. Müzik dinleyerek, onun dışında işte şey yaparak, böyle oyun oynayarak, televizyon izleyerek. Aynı zamanda işte bir şeyler de yiyorum tabii ki. Hatta şimdi biraz karnım kazınmıştı. Dondurma yedik ama biraz karnım kazınmıştı. Gideyim bir bakayım yiyecek bir şeyler var mı? Ondan sonra son açıklamamızı yapıp vlogumuzun son bölümüne geçelim. Sonra da bitirelim. Ve devam ediyoruz. Arkadaşlar midem kazınmıştı. Biraz tuzlu fıstık atıştırdım. Bilenleriniz vardır. Güzel bir kuru yemiş. Tuzlu fıstık atıştırdım biraz. <clears throat> Yani dondurmamızı yedik. Öğünümüzü yedik. İkinci yani böyle karnım kazındı böyle kuru yemiş. Böyle bisküvi tarzı şeyler yiyorum. Onun dışında normal öğünlerde tabii ben de yiyorum. Günlük vlogumuzu beğendiniz mi arkadaşlar? Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bir günde 25 like, totalde de 40 like, 45 like'a varırsak devam bir iki tane daha çekebilirim böyle günlük vlog. Dediğim gibi yarın doğum günü vlogu gelecek. Ondan sonra Kaçtı? 9 Haziran'da falan ücretsiz skin veriyor Supercell. Brawl Stars'la ilgili o tarz videolar da gelecek. Bunların açıklamalarını da yapalım, son açıklamamızı ve sonra da videomuzu bitirelim. Brawl Stars videosu gelecek. Onun dışında 10 Haziran'da Şeytan Cin gelecek. Onun da Brawl Stars videosu gelecek. Dediğim gibi bu hafta Brawl Stars'a biraz doyacaksınız. 12 Haziran'da İnşaatçı Jacky geliyor. Onu da çekeceğim. Yazlık çıkan gelince de çekeceğim. Onu daha saymaya başlamadılar zamanını. Neyse, dolu dolu bir hafta olacak yani. Dediğim gibi günlük vlog bu şekildeydi. Günlük yaptığım şeylerin vlogunu çekmişler. Şöyle şuradaki sandalyeyi düzelteyim. Neyse, bir konuşum sıra çektim odada, bir de bu odada. Genelde Brawl Stars videomu burada çekiyorum. Eve geldim bu arada ama haftaya yine galiba anneannemlere gideceğim. Şu an evdeyim zaten, tahmin etmişsinizdir. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaş yavaş bitiriyoruz. Dediğim gibi like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. 10.000 abonede özel şeyler yapacağım yani sizler için. Hadi bakalım, o zaman daha fazla günlük vlogu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay. Sevgiyle kalın. Piu.